Sonumuzu hayretsin. Ama böyle bir dönemde, haramın açıkça işlendiği bir dönemde, harama çok rahat ulaşılabilecek dönemde, geçen gençlere dedim, siz dedim bu dönemde namazı kılarsanız, haramlardan uzak durursanız, efendim zinaya gitmezseniz, anaya babaya da efendim saygı, muhabbet gösterirseniz bu dönemin dedim evliyasısınız siz dedim ya. Hakikaten öyle abi. Yani gençler harama ulaşmak o kadar kolay, o kadar kolay ki şu elindeki telefonla dünyanın öbür ucundaki rezilliğe ulaşıyor. Her türlü rezilliğe. Belki şurada büyük hacı abilerimiz bir nişanlı olduğu hanımefendinin evinin önünden geçerken bile haya ediyordu. Belki geçemiyor. Öyle mi hacı abi? Geçse ayıp karşılanıyor. Böyle bir toplumdan böyle bir topluma geldik. Böyle bir dönemde gözümüzü haramdan korumak, iffetimizi, namusumuzu muhafaza etmek hakikaten zor iş. Allah her birimize efendim yardım eylesin. Ama çocuklara dedim ki siz bu dönemde eğer haramlardan uzak durabiliyorsanız, zinayı elinizin tersiyle itebiliyorsanız bu dönemin evliyası işte ya. Hakikaten öyle.